Kartal Oyunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Çünkü Among Us çekecektim bir değişiklik olsun diye. Kimse yorum atmamıştı yine. Ama Among Us'ta bir sıkıntı çıktı. Hiç oyuna giremedim. Ben de Brawl Stars çekeyim dedim. Neyse, başlayalım. Bugün görevlerimi tamamlamak istiyorum. Görevlere yönelik oynamak istiyorum biraz. Cemal, hayır Cemal. <laughs> Bizi öldürdüler. Kalenin içinden yeniden doğduk. Bugün Darryl'la oynuyorum. Gel Bibi, gel Cemal. Arkadaşlar ben merak ediyorum. Biliyorsanız yorum, bir şey merak ediyorum. Biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Darryl'ın ultisini duvara şöyle vurduğunda uzuyor mu menzili acaba? Biliyorsanız söyler misiniz? Rico ile Albay Ruffs gibi. Hadi be. Hayır. Hadi be. Neyse, sağlık olsun. Ha, bunlar beni keser. Şu Dynamike çok iyi oynuyor. Onu aradan çıkarmamız lazım. Kestim, kestim. Uf. Abi bunlar bir yener. Biz daha defanstan çıkamıyoruz. Abi ya, Cin keşke doğmasaydı. O güzel gol attı Rıdvan. Bir tane daha gol atar mısın Rıdvan? Oha! Nasıl gol attı Rıdvan? Arkadaşlar hiçbir şey görmedim. Görenler yazsın lütfen. Trick shot falan mı attı yoksa? Atamaz ki gerçi. Duvarları kırdılar.
Evet, karşıda yine Darryl var. Herhalde beni çok zorlayacak. Hem de benimle aynı seviye. Adam ismini herhalde Fernando koyacaktı. Fernan koymuş, baksanıza. Abi ne yaptım ben? Abi ya bizim takım batırdım ya. Hadi gir. Gerçi artık kendi kalene atınca gol sayılmıyor arkadaşlar ya. Neyse. Sağlık olsun. Gol. Trick shot attı. Gıcığına trick shot attı adam. Arkadaşlar sonra videomuz devam ediyor. Şu an alttan abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şu an sizin için bekliyorum. Açtıysanız devam ediyorum. Mortis alır. Mortis almadı gerçi tam olarak. Bir vurmasa belki de Mortis alamayacaktı beni. Neyse sağlık olsun. Şu an 1-0 gidiyor. Ve 1-1 oldu. Adamsın Nita adam. Son hızımıza devam ediyoruz. Şöyle şu bir keselim. Darryl'da sıra. Mortis sen de gel. Aa vurmadı. Vurmadı. Vallahi vurmadı. Ya neyse. Devam edelim. Bibi uzaklaştır onları. Adamsın Bibi ya. Gelin oğlum. Hadi Nita. Abi golü attı adam ya. Maç bitti bu kadar. Çok güzel bir iş çıkardı Nita. Kendimin de iyi bir iş çıkardığıma inanıyorum. Sizce güzel oynadım mı? Yorumlara yazar mısınız? Neyse devam ediyoruz. Son hızda. Bizim takımda Mortis var. Avantajlıyız. Yani karşı taraf savaş topunda oynanmayacak karakterleri almış.
Ama bizim takımda da Pam gereksiz yani. Kaleyi koruyabilir mesela taretini koyup. Ben 8 bitle hep öyle yapıyorum. Çünkü yavaş karakter olunca. Aldım. Test. Hadi be. Ayısına vurdum. Yanlışlıkla. Neyse sağlık olsun. Hadi Mortis, sana güveniyoruz. Nita güvenmeyin bence diye yapıştırdı. Oha, ne yaptım ben? Abi ya, bu onun mayınları. Takımımı atakta yalnız bıraktım. Golü atarlar ama. Yine atamadılar. Hadi Mortis, adamsın Mortis. Pam alırsın onları da yani. Oyuncuysan. Ama ultiyi basıyorum. Niye gitmedi? Aslında ben arkadaşlar Darryl olan tank karakteri hem canı fazla hem bir de vuruş gücü fazla diye almıştım. Ama şu an yeniliyoruz. Abi budur işte Mortis. Bunu yapmanı istiyoruz senden 2 saattir. Şimdi övün kendini. 2 saat önce atman lazım senin bu golü. Ya şu golü 2 saat önce atacaktım Mortis yani. Şimdi niye atıyorsun? İki görevde bitti. Süper. Görevler hızlı bitti. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur Leon çıksın Allah'ım. Çıkmaz. 66 altın var çünkü. Şu mega kutudan ümitliyim ama arkadaşlar. O mega kutudan çıkar inşallah. Hatta daha erken de çıkar inşallah. Arkadaşlar 6 yazdım karakterden başka bir şey çıkma ihtimali yok. Çünkü ben burada para biriktiriyorum ve aksesuar alıyorum dükkana geldiğinde. Yani şu an bütün aksesuarlar var bende, o karakterlerim.
Neyi destekliyorum ben? Lan değil. Şu bul kostümünü birlikte bir deneyelim ya, merak ettim. Uzay boğası bul kostümünü. Etkileyici gerçekten. Yani sesler falan da güzel, efektler. Güzelmiş arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim. Alınabilecek bir kostüm. Arkadaşlar ücretsiz mega kutu getirmiş Supercell. Onu açtım ama boş çıktı. Supercell beleş mega kutu getiriyorsun. Ondan da karakter vermiyorsun yani. Bu böyle gitmez Supercell. Neyse devam edelim hesaplaşmayla. Şu Darryl'i alamayız. Çok taktiksel oynuyor adam. Marek Game diye de ismini koymuş. Evet, öldürdük. Gerçekten çok zordu ya. Mezar diye bir Türk arkadaşımızı öldürmüş El Primo. Hemen o El Primo'yu öldürmemiz lazım. Boşuna uğraşma. Şöyle kaçalım. Sen şimdi gelecek misin Edgar gerçekten korkmadan? Bir Darryl'ın üzerine. Gerçekten bravo Edgar, yürekliymişsin. Açıkçası yürekli adamları da seviyorum be ben. Hayır. Oha, nasıl gitmez öne doğru ya. Neyse. 4 kupamızı aldık. Attık cebimize. Devam edelim. Ha, Darryl var şurada. Yeni kostüm. Gerçekten o da çok güzel ya. Keşke Brawl Pass alabilsem.
Hadi öl. Bu seni korudum ya o kadar. Vallahi bunun bana yaptığını gördünüz mü ya? Gerçi Bibi'yi öldürünce ben bunu öldürecektim. Darryl'ı da açıkçası çok seviyorum ya. Şuna baksanıza, hıpı en hızlı kutu kıran karakteri oyunu. İki vuruş tak tak. Abi şu Jessie'ye buff getirdiniz Supercell. Var ya Jessie o yıldız gücünü de alırsanız var ya, Jessie yenilmez oluyor bildiğin. Leon zaten uçuk kaçık bir karakter. Çok güçlü ya. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın. Hangi oyunu oynamamı istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Yani ben hangi oyun... Neyse şunu kapatalım işte. Ben kendim seçmek istemiyorum artık oyunu. Bence sizin seçmeniz daha doğru olur. Görüşürüz ve bay bay.